Herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber Sasa Polyester'in çok detaylı bir teknik analizini, takas analizini ve aracı kurum analiz çalışmasını haftalık periyotta gerçekleştireceğiz. Haftayı kapattık. Güzel bir çalışmayla da haftayı sonlandıralım istiyorum. Biliyorsunuz gün içerisinde, hafta içerisinde daha doğrusu hemen hemen her gün çalışmalarımız sürüyor. Bu anlamda kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Onun dışında Telegram grubumuzu aktif arkadaşlar. Aşağıdaki linkten ulaşmayı unutmayın. Özellikle destek, teknik destek ve gün içerisinde olumlu bulduğumuz hisse paylaşımlarını gerçekleştiriyoruz. Onun da bilgisini verelim. Şimdi Sasa ile ilgili öncelikle ben bir AKD çalışması, sonra takas analizi çalışması, sonra da teknik analiz çalışması gerçekleştireceğim. Bugünkü kapanışa Tera'nın çok yoğun bir şekilde aldığını görüyoruz. Dün de 2 gündür Tera'ya dikkat diyordum. Tera alışlarına devam ediyor arkadaşlar. Ciddi alışları var. Şöyle hatta haftalık görüntüde bir bakmak istiyorum ben. Şu şekilde Tera bu hafta içerisinde toplamda 267 milyon lotun üstünde bir alım gerçekleştirmiş. Onu İş Bankası, Akbofa ve HSBC takip etmiş. İşin bir kısmının patron alımları olduğunu biliyoruz. Tera'nın bu alımlarının kaynağı belli değil ancak takip edilmesi kesinlikle gerekiyor. 4-10 maliyette 267 milyon lotluk bir lot dağılımı var. Garanti, Ata, A1 Kapital, Deniz ve Oyak Yatırım şeklinde de ilerleyişi olmuş. Takasta Tera'yı falan görmüyoruz çünkü biraz da 2 günlük gecikmeli geliyor biliyorsunuz takas durumları. O anlamda şu anda takasta hala bir alım yoğunluğunu önde götüren bir kurum olduğunu görmüyoruz. Yani Ziraat, Ak Yatırım hemen hemen eşit. Citibank yabancı tarafı %15'e yakınlık bir oranla takip ediyor. İş Yatırım patron olduğu, yani şirketin olduğu grup 4. sırada, Vakıf ve diğer kısmı da yaklaşık olarak buradaki oranın %31'ine tekabül etmekte baktığımız zaman da. Yani Tera dediğim gibi önemli. Bizim tekniğimiz burada muazzam çalışıyor arkadaşlar. Özellikle nereyi takip ediyoruz? Biz Fibonacci destek noktalarımızı 4.06 seviyesi bugün de çalıştı. Şu iki band aralığında bir ilerleyiş olduğunu biz söylemiştik. Yani 4.24 yukarıda, 4.06 aşağıda git geller ve temas noktalarıyla beraber hem satış baskısı hem de alım baskısı bu seviyeler arasında gerçekleşiyor. Bu anlamda mutluyum. Özellikle 4.06'nın bu kadar stabil bir şekilde 4 işlem günü boyunca çalışması güzel oldu. Yukarı yönlü hareketliliklerde de özellikle 5 günlük ve 4.14 seviyesi üstündeki kapanış durumuyla 200 günlüğe doğru bir hareketlenmeyle haftayı kapatmamızın da olumlu olduğunu sizlere söyleyebilirim. Şöyle 15 dakikalık periyoda inmek istiyorum. Bakın 15 dakikalık periyotta aslında olay çok daha açık.
Nasıl açık? Şöyle bir indikatörümüzü kapatalım. <clears throat> Şimdi yukarı yönlü hareketliliklerde 4.24 üstünde de 4.29 seviyesi temas noktaları burada. Aşağı yönlü inişlerde ara destek ve direnç noktamız 4.14 seviyesiydi. Biz eğer son stop noktamız hatırlarsanız 4.06 idi. Şu noktalardan bir kapanışla aşağıya kırılım olsaydı stoptuk. Ancak çok güzel çalıştı. Yukarı yönlü hareketliliklerde bizim hedefimiz 4.14'te üstünde 200 günlüğe kadar bir kapanış yaptı. Şu görüntüde Sasa tekrardan momentum gücünü tamamıyla teknik açıdan eline almış bulunmakta. Şirket paylarının geri alımı ile ilgili son bir güncellemelere bakalım. Şu şekilde baktığımız zaman da bugün itibariyle de 16 milyon lotluk bir geri alım daha gerçekleşmiş bulunmakta. Sermaye oranı 0.036 seviyesinde. Yani şirket burada alımları durdurmayacak gibi duruyor arkadaşlar. O anlamda da bizim aylardır söylediğimiz durumlar artık Sasa için gerçekleşiyor. Biz şu bölgelerde, şu düşüşlerde özellikle bahsettiğimiz bir durum vardı. 2025 yılına giriyoruz ve 2025 yılı itibariyle Sasa Polyester'in 2020 ve 2020 yıllarında gerçekleştirmiş olduğu yatırımların geri dönüş yılı dedik ve ikinci çeyrekle beraber bunun başlayacağını öngörmekteyiz. Bu anlamda da tekniğe bağlı kalarak Sasa ile ilgili fikirlerimizi her zaman söyledik. Buradaki durumları anlattık. Stop noktalarını söyledik. Stop noktalarından sonra şu dip noktalarıyla alakalı. Şurada ortalama kesişimleriyle beraber tekrardan momentum durumunun pozitife dönme durumunu hepsini anlattık. Ve doğru adımlarla beraber Sasa Polyester içerisinde kalanlar bence şu ana kadar mutlu olmaya başlayacaklardır diye düşünmekteyim. Yukarı maliyetli arkadaşlar varsa özellikle bana göre 4.18'deki 200 günlüğün üstünde kapanış durumları gerçekleşirse maliyet düşürme adına da işlemler yapılabilir duruyor. O lotları ayrı tutun ancak tekrardan stop noktaları çalışırsa da en azından o lotlardan tekrardan oyuna dahil olmak açısından geri çıkış yapabilirsiniz. Onu da söyleyelim. Hiçbir şekilde ne olursa olsun hissenin ismi fark etmez. Biz teknik disipline yani matematiğe bağlı kalarak bu işlemleri gerçekleştiriyor olacağız. Bunun da bilgisini verelim siz değerli izleyicilerimize. Şimdi haftalık periyottan da bir grafiğimize bakalım. Haftalıkta da aslında seviyelerin ne kadar güzel bir şekilde çalıştığı çok aşikar. Şu iğne ucunun olumlu olduğunu net bir şekilde söyleyelim. İğne ucu gövdenin çok çok üstünde ilerliyor. Bunun dışında da yukarı yönlü hareketliliklerde bakın 4.24 üstünde sınırlı bir kapanış var. Şurada price action'lar var. Şu bölgede bu anlamda da yukarı yönlü hareketliliklerde özellikle 200 günlüğün üstündeki kapanış konsolidasyonunun ben 4.48 seviyesi civarında olacağını düşünüyorum. Hem şuradaki onaylı bölge açısından önemli bir direnç noktası hem de haftalık periyotta yaklaşık olarak bir yılın üstünde süre gelen negatif trendin Ichimoku bulutu da bu bölgede kesişiyor. O yüzden 4.48 hedef, 4.48'de bir konsolidasyon işin açığı bekleyebiliriz sasa polyester açısından. Bu konsolidasyonla beraber ne olacak arkadaşlar? Hem 4.48'e teknik düzeltmesini gerçekleştiriyor olacak, hem de günlük periyotta Golden Cross açısından o zamanı da eline almış olacak. Yani ne olacak? Yukarı yönlü hareketliliklerle beraber biz 4.48'e geldik. Dediğim gibi düzeltme bu bölgede gerçekleşir. Şöyle bayrak formasyonuyla şuradaki turuncu çizgi, bakın arada küçük turuncu çizgi, hatta onu da bir şeyini büyütelim, kalınlaştıralım. Şuradaki turuncu çizgide şu an için baktığımız zaman da 3.83 seviyesinde 50 günlük ortalama için hızlı, çok hızlı değil. Ancak yavaş yavaş şu konsolidasyonla, şu çıkış hareketi artık konsolidasyon süreciyle de buradaki Golden Cross'u bizlere gösterecektir diye düşünüyorum. İşte bunlar olduğu takdirde biz sasa polyester açısından hem teknikte hem temelde tamamıyla pozitif duruma dönmüş olacağız gibi bir söylemde bulunabiliriz. Stop noktamız bu vade içinde 4.06 seviyesi, Fibonacci seviyemiz, çalışan Fibonacci seviyemiz. Onun dışında da daha farklı bir durum şu an itibariyle bulunmamakta diyelim. Buraya kadar izleyen arkadaşlar var ise yorumlarını merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım. Onun dışında da Telegram grubuma dediğim gibi hepinizi bekliyorum. Onun dışında da bir başka videomuza karşılaşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.